Balkan Ülkeleri Dostluk Grubu Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Başkanı Önder Akdağ, sekiz Mayıs'ta Edirne'de gerçekleştirilecek maraton ile ilgili açıklamalarda bulundu. Akdağ, kırk iki kilometre olarak düşünülen maratonun gurbetçi vatandaşların kente gelişleriyle ilgili olumsuzluk yaşanmaması için geçen yıllarda olduğu gibi on ve yirmi bir kilometre yapılacağını söyledi. Ayrıca sporculara bu yıl maratonda bölgenin coğrafi işaretli içeceği hardaliye ikram edilerek içeceğin tanıtımı gerçekleştirilecek.
Edirne Maraton olarak bu yıl isim güncellemesinin ardından kırk iki kilometrelik bir parkur belirlemiştik. E, Kapıkule'yi de kapsayan bir e, parkurdu bu ve bu yarışı e, hem uluslararası boyutunun yanında dünyada üç ülke toprağından geçen bir yarış olma özelliğiyle kırk iki etabını gerçekleştirecektik. Fakat e, hem bizim teknik ekibimizle, teknik heyetimizle hem ilgili kurum ve kuruluşlarla bu süreçte yapmış olduğumuz toplantılarda Kapıkule'nin, şimdi biliyorsunuz bayramdan bir hafta sonraki süreçte gerçekleşiyor sekiz Mayıs. E, bu süreçte ülkemize tatile gelen gurbetçi yoğunluğu, dönüş yoğunluğu ve e, meyve sebze ihracatı bakımından e, o ayın çok yoğun olması sebebiyle oradaki yolların kapanmasının e, vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın, ülkemize gelip gidenlerin sıkıntı yaşayacağı yönünde bir ortak akıl çıkmıştır. Bu akıl doğrultusunda bu yıl geçen yıllarda olduğu gibi maratonu yine on K ve yirmi bir K olarak yapıp önümüzdeki yıl bunun planlamalarını gerçekleştirerek yine tam maraton yapma hedefiyle bu organizasyonu bu yıl gerçekleştireceğiz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Yine bütün sporcuları Edirne'de bu tarihi doku içinde bu organizasyonda yer almaya, Edirne Maratonu'nda koşmaya davet ediyoruz. Şu an ilgi çok güzel. Yaklaşık üç yüz kişilik bir kayıt oluşmuş durumda. Biliyorsunuz bu tür organizasyonlarda kayıtlar son on beş yirmi gün, hatta bir son bir ayda yoğunluğu gerçekleşiyor. Bu yıl yine hedeflediğimiz sayılarla bin beş yüz civarında atletle bu organizasyonu gerçekleştirme hedefiyle çalışıyoruz. Bu tür spor organizasyonlarında su istasyonlarının yanında sporcuların e, enerji ihtiyacını karşılamak için e, ikramlar ve içecekler oluyor. E, her yıl değişik markalarla enerji içecekleriyle e, etkinlik alanında bulunuyorduk. Bu yıl e, bir geçmişe dönüş yaparak Hardaliye'nin de tanıtımına yönelik bir çalışma yaptık. Bu yıl sporcularımızın hepsine etkinlik alanında hardaliye ikram edeceğiz. Çünkü elimizde bir veri var. TÜBİTAK raporlarına göre sporcular, askerler, fiziksel aktivite içinde bulunan insanların kullanabileceği, içebileceği bir içecektir hardaliye. beş yüz yıllık geçmişi olan, bizim kültürümüze ait olan bir içecek bu. Doğal olarak e, ayrıca kürsü yapan her sporcuya da bu hardaliyelerden e, hediye olarak vereceğiz. Doğal olarak bu coğrafi işaretli bir ürün. E, hem yöremizin hem de geleneksel bir içeceğimizin tanıtımına da bir katkı sunmuş olacağız.